Spats. O zaman Spats'ım. Bu söz sana gelsin Spats'ım. Yağmur, üzerime yağıyorsun, aldırmıyorum. Niyetin beni ıslatmaksa merak etme. Ben zaten ağlıyorum. Al bu da sana gelsin Spats'ım. Spats kardeşimiz lise 1'de başlayan bir ilişki, 4 senelik ilişkiyi üniversite 1'de bitirmişler ve bunun üstünde de 4 yıl geçmiş. Daha adam hala unutamamış. Kadeh yanındakilerine kaldırsan da aslında hep kafadakilerine kalkarmış Spat. Seninki de o model ha. Spats'ım.
Devam ki.
Ama ne yapacağız ki Spat? Ne yapalım yani? Kafayı...